Ha bu ürünler için.
Bir kolonya bakalım yukarıda.
Ha, kolonya nasıl?
Size mi geleceksiniz abi? Kolay gelsin. 14.90. Bir oynama yok. Yani sosyal medyada basında geçtiği gibi.
Yok abi, yok. Abi onlar hepsi hikaye yalan atıyor. Fiyatlarımızda bir değişiklik yok normalde. Hani böyle basındaki gördüğümüz gibi değildir. Şimdi zaten her şey zaten göz önündedir. Daha önceki müşteri aldığı zaman zaten fiyatlarını biliyor.
Kolay gelsin.
Sandalyelerimiz bunlardır.
Üçlü olarak.
Şöyle üçlü olarak hani 21 TL'dir fiyatı.
Fiyat markaları.
Yani onlarda bir şey yok.
Anladım.
Almadık yani şimdiye kadar.
Yok gerek yok. Teşekkür ederim.
Dezenfektan daha büyük yok.
Var mıydı?
Yok yok, yani ne sabunlarda ne kolonyalarda, makarna bakliyat grubunda hiçbir şekilde fiyat geçişi olmamıştır.
Anladım. Onun dışında herhangi bir kapalısınız.
Onun dışında kapalı servis.
Paket servis dışında bir satışınız yok.